Yardım edeceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle yanımda Miraç var. Video çekiyoruz. Karşıdasın. Gel gel.
Evet arkadaşlar, bu arada söylediğim gibi artık her oyunda ismim N D N G Miraç.
Tamam, anladım.
<laughs> Ömer'in kafasını patlattım söylüyor söylüyor. Ömer evini doğduğun yeri... Ana benim canım gidiyor.
No, tamam.
Ana şurada spider var kanka. Elimle öldüreceğim onu.
Gel sana kılıç falan yapayım.
Kanka vurmuyor bana spider.
Allah şefaat ya Resulallah. Demek ki sende Allah var.
Aha vurdu vurdu. Ne koydu bir de oha.
En son okunan.
Oha öldürdü beni. Spider öldürdü. Beni... Kanka rezil oldum Spider'a.
<laughs> Önde videoda.
<laughs>
Ben senin yatağını yaptım, gel. Ben şurada biraz taş kazayım.
Kanka bende çok pis lag var, yer değiştirsek mi?
Aa. Oğlum çok karanlık lan.
Neresi la? Ben...
Burası maden. Kendi taşını kendin bul. Şimdi konuştuklarımız duyulmuyor, o yüzden bekleyelim.
Arkadaşlar şu an sadece ezanı duyuyorsunuz. Biz şu an konuşmuyoruz.
Aynen.
Kanka ben tavukların arasına giriyorum. Birazcık dans edeceğim.
Git. Girme.
<laughs>
Yatağını yaptım, gel.
Tamam geldim. Mağara madene geliyorum.
Madende değilim ben.
Emin misin?
Eminim.
Ömer niye senin karakterin Steve?
Karakter yapamadım. Orada ne işin var? Gelsene buraya.
Ha kanka sen madende gözüküyorsun bende bak.
Şu anda madendeyim zaten. Bir tane taş alıyorum.
Önümden çıktım ben.
Left the game. Gir.
Çıkmıyorsun ki.
elli sekiz tane taşım var. Bir tane kaz kazma yapamıyorum. Çünkü odunum yok.
<laughs> Ömer sen çıkmıyorsun, benim iki tek çekiyor senin.
Çekmiyor. Şunu bir halledeyim ya. Gir şuraya. Şöyle. Tamam, bağlandı. Gel. Aa, ben de bölümde çıkmışım.
Arkadaşlar Minecraft'ın on ve on bir bölümünü bugün açacağım. Hadi kanka Miraç çık oradan gel. Bak şu chest'e koyuyorum senin eşyalarını. Bir kazma.
O kılıç olmasın.
Kılıç. Balta.
Ömer niye bana taş eşya sana da iron?
Ben de iron değil ki.
Hiç iron bulamadın mı o kadar seferde?
Buldum dört tane.
Bir tane kazma yap. Kanka chest'i açamıyorum.
Koydum. Chest'e koydum eşyalarını.
Kanka chest'i açtım en sonunda.
Biraz iki tane de şey et koydum. Al.
Alayım mı onları?
Şöyle şöyle şunlar pişsin.
Kanka benim yatağımı yapmamışsın.
Yaptım ha orada.
Ha orada mı? Hey yatak ben. Kanka yatak jump boost veriyor mudur sence?
Yatak var ya. Hakikaten bu bir eksiklik olmuş ha.
Aynen yatağın birazcık jump boost vermesi lazım. Değil mi kanka?
Evet. Tarlam da çok iyi.
Aynen.
Aç.
Kanka dokuzuncu bölümünde tarlayı yapmışsın.
Nereden biliyorsun?
Tarlanın çitlerini yapmışsın, izledim.
Tamam sağ ol.
Kanka ben tarlanda dans etmeye geldim.
Hayır lan. Çık orta tarladan.
<laughs>
Ben de ezan bitti. Tamamdır.
Arkadaşlar bu videodan sonra size Pixel Gun atmaya çalışacağım. Pixel Gun bazen video duruyor.
Ben de bazı oyunlarımı silip yeni bir oyun oynayacağım.
Drive It.
Ada acaba ne?
Drive Ahead.
Ha, yanlış.
Ne? Pixel Gun üçte mi? Çıktım.
Ya hep de çıkıyorsun ya. Trolleme şunu. Origin in Car.
Raging King Car ne?
Bir tane oyun. Uuu yumurtalara bak. Keşke yumurtadan omlet yapılabilse.
O da eksik olmuş he.
Ben bir mod yükledim. Yumurtadan şey yumurtaları yapabiliyordum.
Ne?
Bildiğin tavuk falan filan. Ben yüksek yerden atladım. Demeç yemedim.
Fakat
Ya oğlum benim internet niye çekmiyor ya? Telefon da çekmiyor, internet de çekmiyor. Ya tam şeyi açıyorum bağlanıyor. Şuradan WhatsApp'ı sil. Tamamdır hadi gel. Hadi bekliyorum.
kanka ben Burak oyunda gibi konuşmaya başladım ha.
Niye?
Ben nereden bileyim? Alışkanlık olmuş.
Azıcık kaldı kalmış. on video beş dakika oldu anasını. Gel hadi lan.
Kanka sen de beş dakika geliyor. Çıktı.
At buldum, at keseceğim.
E kesme ya. Eğer bulsaydık binerdik. O, o zamana kadar kaçardı o.
Oyunda eğer yapılmıyor.
Ömer sen neredesin? Kıçına bir şaplak atmak istiyorum.
Ben sana atarım.
Deriyle şap.
Allah deriyle şaplak atıyor.
Elim acımasın. Niye elim acısın ki?
Ömer öldürürüm, öldürürüm. Aa!
Sen de ben deriyle sen kılıçla.
<laughs> Deri versus Allah. Şimdi sıçtım. İki kalp senin. Bir kalp.
Bir kal.
Gel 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 gel. Al.
Ya geber.
Öldü.
Chest'ten elmayı ne ara aldın sen şeref diye.
Elma mı almışım la?
Evet.
Bug'dandır.
Lefty game niye?
Kanka öldürdüğün an attı.
Dedi. Lefty game. Gel sen şu benim evin yanına bir ev daha yapalım senin evine.
Kanka kesin küçük bir kulübe. Kanka sis çıktı, göremiyorum.
Şaka şaka.
Çarklarımı açsam.
Oğlum gel şuradan eşyalarını al lan.
Alma sakın onları.
Gel gel. Zombili mod açık mı bari? Açık değilse açayım. Açıkmış.
Eh, tamamdır. Kanka eşyalarımı aldın mı?
Evet. Almadım kanka. Gel şurada çabuk.
Red git, red git. İşin yoksa çek git. Kanka red hiç biliyor musun?
Neyi çekeyim de gideyim.
Kanka. Kanka etleri aldın. Etler benim de.
Tamam neyse sen yeme. Ben uyudum, hadi gel uyu sen.
Kanka Red Kit gölgesinden daha hızlı e, silah çekiyormuş, biliyor musun?
Bilmiyordum. Sağ ol Miraç'cığım.
Biliyor, bil, bilmiyordun değil mi?
Videon kaç dakika oldu?
yedi senin.
yedi.
on iki, on ikinci dakikada bitirelim.
on birinci bölümde facecam yapayım mı lan?
Hayır ya kanka ben.
Tamam yapacağım lan ben. on birinci bölümde facecam yapacağım.
Her ya yapma.
Neredesin kanka?
Ha?
Neredesin? Ha, buradasın.
Kanka tablette facecam yapma bence.
Tablette facecam değil anlasın.
Ha telefon.
Facecam.
Facecam yapma telefonda.
Niye?
Kameraya bak, e, hem, te hem telefona hem kameraya bakman zorundasın.
Yo oğlum bak ha buradan böyle görüyor benim suratımı. Görmüyor.
Kanka sen benimle uçuyorsun. <laughs>
Ne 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 uçan Steve. Uçan Steve. Uçan Steve.
Ömer ne vuruyorsun?
Dıt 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 dıt, uçan Steve. Dıt dıt dıt. Kendime bir jump post alsaydım. Dıt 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 dıt.
Oo hala uçuyorsun la.
Dıt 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 dıt.
Ömer acıktım, bana yemek var. Bana yemek var.
Al. Domuz ye.
Ömer
Neredesin? Dur şurada.
buradayım.
Oradayım, buradayım. Ben koyunları kesmeye gidiyorum senin için.
Ben de arkandan geliyorum.
Ne kadar keskin görüşlüyüm değil mi arkadaşlar? elli metre ötedeki bir koyunu gördüm.
Kanka sen çarklarını mı yükselttin?
Ay evet.
Aha kanka bu koyun büyüdü lan. Küçüktü ya, büyüdü.
Ah,
Ot yedi yan büyüdü kanka.
sen git onu pişir ye.
Kanka üç ay koşamıyorum, üç açlıklarım kaldı.
Arkadaşlar
Bir yemek ver. Dur şu ineği keseyim ben de.
Arkadaşlar bir dahaki bölüm biz ava çıkacağız. Şimdi bu bölüm biraz troll oldu ama bir dahaki bölüm buralardan gideceğiz. M C P Master'a gireceğiz.
Kanka ol.
Kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar spawn point'imizi çekmemizi öldüğümüz zaman eşyalarımızın gitmemesi lazım. Bunu biliyorsun değil mi Miraç?
Evet.
Ben de bir texture pack yüklerim.
Aynen. Ben testi pek kullanmayacağım çünkü benim.
İstersen bu videoyu burada bitirelim. Ha Miraç?
Evet arkadaşlar.
Bu, yine buradan devam edeceğiz. Ardından hemen bir, bir, bir video daha gelecek. İyi günler.
İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Gelişimi Miraç yaptı. Bye.